Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Memiş. Bugün sizlere YouTube beğeni sayısının nasıl gizlenildiğini ve nasıl gösterildiğini anlatacağım. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar, YouTube beğeni sayısının nasıl gizlenildiğini göstermeden önce kanalımıza girelim ve beğenilerimize bakalım. Bu videomda arkadaşlar beğeni sayım 17. Şöyle de gösterebilirim size arkadaşlar. Kanal tanıtım videomda da arkadaşlar beğeni sayım 17. Para kazanma nasıl yapıldığı ilgili videomda da arkadaşlar beğeni sayım 44. Böyle beğeni sayıları gösteriliyor arkadaşlar. Şimdi mobil tarayıcı üzerinden Google'a girdik. Google'dan arkadaşlar YouTube'a giriyoruz. Sağ üst köşede arkadaşlar, sağ üst köşede 3 noktada arkadaşlar şurada tık bastığımızda aşağıda masaüstü sitesi gösteriliyor. Oraya tıklıyoruz ve telefonda bilgisayar sürümü olan masaüstü sitesi görünümü geliyor. Sağ üst köşede tekrardan arkadaşlar kanalımızın resmi görülüyor. Oraya tıklıyoruz. Şurada arkadaşlar kanalımız yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Tıkladığımızda arkadaşlar kanalı özelleştir yazıyor. Şurada sağ köşede, sağ üst köşede. Tıkladığımızda arkadaşlar bilgisayar sürümündeki YouTube Studio karşımıza çıkıyor. Sol köşede de arkadaşlar şurada yakınlaştırarak gösteriyorum sizlere. Burada işte çeşitli kısa yollar var. Burada şu üstten bir alttaki tuşa basıyoruz. İçerik kısa yoluna şeyine basıyoruz arkadaşlar. Burada tüm videoları seç var. Tüm videoları seçtim. Şurada arkadaşlar düzenle var. Düzenleye basıyorum. Aşağıda arkadaşlar şurada kullanıcı, zoomlayın biraz arkadaşlar. Kullanıcı puanları yazıyor. Buraya tıklıyorum. Benim kullanıcı puanım açık. Yani kullanıcı puanım açık olduğu için arkadaşlar YouTube beğenisi de bir nevi kullanıcı puanı sayıldığı için sistem buna açık oluyor. Ama ben bu kullanıcı değerini, kullanıcı puanlarını yeni değer ya da izlediğimde ya da kapattığımda YouTube beğeni sayım kapanmış oluyor. Sağ köşede de arkadaşlar zoomlayayım şunu.
Sağ köşede arkadaşlar klasik videoları güncelle yazıyor. Şöyle yapayım. Evet, videoları güncelle yazıyor arkadaşlar. Oraya tıklıyorum. Burada bir şey işaret çıkıyor. Burada işaret et arkadaşlar. Bu işlemin olası etkilerini anlıyorum yazıyor. Oraya işaretliyoruz ve videoları güncelleye basıyoruz arkadaşlar. Aşağıda şurada bir yazı çıkacak arkadaşlar. İçeriğini tamamlandı dercisine bir yazı çıkacak. Evet arkadaşlar, yazımız da çıktı aşağıda görüyorsunuz. 30 video güncellendi diye. Şimdi de tekrar YouTube'a girelim ve bakalım arkadaşlar beğeni sayımız gizlenmiş mi diye. Tıklıyoruz. Ve bu kadar arkadaşlar. Beğeni sayısı gizlenmiş. Başka bir videoma bakıyorum. Ve beğeni sayısı gizlenmiş arkadaşlar. Yine başka videoma bakıyorum. Beğeni sayısı gizlenmiş. Şimdi bu işlemde arkadaşlar yaptığımız işlemi tekrardan nasıl eski haline getirebiliriz? Yine aynı yöntem üzerinden işte mobil tarayıcı üzerinden Google'a giriyoruz. Google'dan masaüstü sitesi görünüme giriyoruz. Masaüstü sitesinin sağ üst köşede kanal logosuna giriyoruz. Kanal logosuna kanalınıza giriyoruz. Kanalınızdan kanal özelleştire giriyoruz. Kanal özelleştirden de arkadaşlar içerik bölümüne tıkladığımızda tüm videoları işaretliyoruz ve düzenleye giriyoruz tekrardan arkadaşlar. Yine tekrardan kullanıcı puanlarına giriyoruz arkadaşlar. Bunu da açık yapıyoruz. Kullanıcı değerleri, videoları güncelleye basıyoruz. Evet arkadaşlar, 30 videodan 30 tanesi güncellendi yazısı geliyor. Ve bakıyorum tekrardan arkadaşlar, 30 videodan 30 tanesi güncellenmiş mi? Evet arkadaşlar, 30 videodan 30 tanesi güncellenmiş. Beğeni sayısı eskisi gibi gösterilmeye başladı. Başka bir videoma bakıyorum. Aynı şekilde görülüyor arkadaşlar. Başka bir videoda bakıyorum ve aynı şekilde görülüyor arkadaşlar. 5 dakikada bu işlemi bitiriyoruz. Şimdi kapanış konuşmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz ya da beni iyi anlatabilmişimdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.